Yok Melda yok, böyle olmayacak. Yarım saattir arıyoruz, bulamıyoruz. Ben ortalığı aydınlatacağım.
Sakın Selda.
Bin bir. Bin iki. Bin üç. Vay be. Ay bu çok yakındaymış.
Ya evet. Bizim evin gök gürültüsüyle şimşeği meşhurdur.
Çok iyi ya. Ya Ayşegül, sizin çok enteresan garip bir eviniz var. Yani böyle sanki her an her şey olabilirmiş gibi.
Evet öyle. Ama değildir.
Ya keşke olsa. Ayşegül, bak sana bir sır vereceğim. Kesin başta biraz garip bulacaksın ama dinle. Şimdi ben küçükken Alice Harikalar Diyarı'nda yokmuştum. Orada böyle Alice bir ağaç kovuğundan içeri giriyordu. Böyle masal dünyası gibi bir yere çıkıyordu. Ben de o günden beri böyle bir gün bir kapıdan girip öyle bir yere çıkacağıma inanırım. Hatta her rüyamda başıma gelir. Ya keşke olsa değil mi? Ne güzel olur.
Ya işte öyle. Ama rüya.
Ya. E hadi sen de bir sırrını söyle.
Sır.
Hı hı.
Benim sırrım yok ki.
Ya hadi vardır. Haydi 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 Allah aşkına. Ayşegül'ün sırları çıksın ortaya. <laughs>
Aha! Ee, benim yatağın e, ayağı bozuk da.
Ah, ay.
<laughs> Ya.
Ya hadi Ayşegül. Ya ben senin en yakın arkadaşın değil miyim? Bana söylemeyeceksin de kime söyleyeceksin?
Ya aslında benim bir sırrım var.
Heh.
Sana da söylemek istiyorum ama.
Bak söz veriyorum tuhaf bulmayacağım.
Ceren, e, benim...
Heh.
Benim...
Hı?
E, benim sihirli bir yapım var.
Ne?
Çok sinirli biriyim yani.
<laughs> Sinirli misin? Ayşegül bu muydu büyük sırrın?
Evet, ne var, beğenemedin mi yani? Aa. Bak gördün mü? Böyle aniden sinirleniveriyorum işte. Ya.
Aa! Neydi o gürültü?
Aa, ne bu gürültü? Bak bu sefer yine sinirlendim işte. Ee, sen dur, ben bir gidip bakayım. Dur ama sakın kıpırdama, tamam mı?
Tamam. Ay.
Duman, Ceren'e göz kulak ol, sakın aşağı inmesin, tamam mı?
Tamam tamam. Öf, öf. Şimdi dünyaya padişah olacaktım. Ayşegül Hanım'a bekçi oldum. İyi mi? Heh.
Ay.
Ne oldu?
Ay ne olacak? Tam yakalıyordum, elimden kaçtı. Hadi Melda hadi.
Dur, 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 dur kaçma.
Ya ben size söylemiştim böyle olacağını. Dinlemediniz ki beni. Yok ben Ceren'e kendimi iyi hissetmediğimi söyleyip evine göndereceğim. Yoksa rezalet çıkacak. Of ya, of! Ben kimseyi evime davet edemeyecek miyim? Of!
Çöz, çöz beni.
Yakalayacağım seni.
Ah! Çöz Melda, çöz beni. Of, of.
Hmm. Ayşegül. Ay! <gasps> Ne haber Duman? Söyle bakalım ne var şu kapının arkasında?
Miyav.
Ay, ister misin böyle Alice Harikalar Diyarındaki gibi başka bir boyuta açılıyor olsun? Ay ne güzel olurdu değil mi?
Miyav.
Ay, cidden çok merak ettim. Ne var acaba?
Of.
Miyav.
Duman ne oldu? Niye miyavlıyorsun? O neydi?
Geçmiş olsun. Arkadaşın Ceren yirmi bir on beş vapuruyla iskelemizden Ferit'in iskelesine doğru hareket etmiş bulunuyor.
Ne? Ceren! Ceren neredesin?
Miyavlamama gerek kalmadı artık.
Ceren!
Oh, boğazıma ağrılar girdi sesimi inceltmekten.
Of ya! Of! Of! Ne yapacağım şimdi ben?
Ayşegül ne oldu? Ne bu gürültü?
Ceren Deli Ferit'in tarafına gitti.
Yok canım, mümkün değil, gidemez.
Ya Duman görmüş Ceren'i içeri girerken. Sonra da o da ışıkla doldu.
Aa, o zaman kesin gitti.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.